Grup maçlarının sonuncusu hakemin düdüğüyle başlıyor.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Karşılaşma hala 0-0, bir orta gol getirir. Şut pozisyonu arıyor. Vuruşu savunmaya takıldı. Yüksek bir top. Top dışarıda ve tekrar korner. Kaleci dikkatli. Ön direğe yolladı topu. Defans uzaklaştırdı. Gerçekten savunma çok güçlü ve çizgilerini korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Pas güzel. Savunma çok iyi ayak koydu. Mehmet Aurelio. Teo. Hakemin düdüğü var bu arada ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak. Son bir dokunuş kaleciden ve çeldi topu. Mehmet Aurelio. Semih Şentürk. Etkili geliyorlar. Kalecinin kucağına geldi top. Fuentes. 15. dakikayı geride bıraktık. Pası hatalı kaptırdı. Gökhan Gönül topla harikalar yaratabilen bir ayak. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Şimdi Semih. Gol mü geliyor? Savunma bocalıyor ve şimdi şut pozisyonu. Kaleye uzak mesafeden çıktı top. Aklındaki her neydiyse bu olmadığı kesin.
Erdinç, Servet Çetin, Arda Turan. Güzel bir fırsattı ama korner. Ortası içeri. Hakan Balta. Sol kanattan atak. Teyo. Sol kanattan atak. Kaleye baktı. Kaleciden sekti şut. Köşe vuruşuyla iyi bir şans yakalıyorlar. Ön direğe yolladı topu. Bir korner daha. Köşe vuruşları her zaman potansiyel tehlikedir. İyi bir kafa sonuç getirebilir. Tam zamanında püskürttüler atağı, topu uzaklaştırıyorlar. Köşe bayrağının oradan iyi bir orta gelebilir. Defans son anda bozdu atağı. Orta için önünü boşalttı. Pas bağlantısını defans kesiyor. Ama istediğini yapamadı. Takım savunması çok etkili. Semih Şentürk. Mehmet Aurelio. O offside ama gerçekten çok ince bir karar sevgili seyirciler. Ponçe ve Fuentes.
Ve Hakan. Sol kanatta koridor buldu ama destek lazım. Bu yan toplar tehlikeli olur. Çok önemli bir yerden serbest vuruş kullanılacak. Şut mu yoksa orta mı? Kafayla şut. Şutu gol! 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 Gol oldu. Müthiş bir gol oldu hem de. Harika gördü boşluğu. Çok fırsatçı bir oyuncu demiştik. Savunmanın açığını iyi yakaladı. Kaleyi güzel gördü ve öldürücü vuruşunu yapıp kaleciyi avladı. İşte o anı tekrar yaşıyoruz şimdi. Mücadeledeki ilk gol ve skor 1-0. Şimdi santra yapıldı. Erding, Semih Şentürk ve savunma girdi araya. Vidal, Teo. Pası az daha erken verseydi ileride tehlike yaratabilirdi ama biraz fazla oyalandı topla. Mehmet Aurelio. Yokladı kaleyi. Doğrudan rakibi hedef aldı ve serbest vuruş kullanılacak. Ve kart çıkıyor pozisyon sonrasında. Kartın rengi sarı. Hiç de sürpriz değil. Gerçekten sakatlığa yol açabilecek bir hareketti ve hakem affetmiyor. Şimdi elektronik tabelayı kaldırdı dördüncü hakem ve en az bir dakikalık dur. Ve evet, ilk yarının son düdüğünü çaldı hakem. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Hakemin ikinci 45 dakikayı başlatan düdüğü geldi ve büyük mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Evet, sahaya şöyle bir bakıyorum ve her iki takımda da herhangi bir değişiklik yok. Aynı kadro sahada. Semih Şentürk topu iyi sakladı. Maçta da bir güzel gole imza atmıştı. Savunma zamanında yerleşti. Teo. Pas yerine gidecek mi? Erding ve Emre. Defans. Şahane bir kurtarış kaleciden. Harika uzandı ve gole izin vermiyor. İki şık hareket, ikisi de alkış alıyor. Uzun bir top.
Erding, Arda Turan, Gökhan Zan, Hakan Balta, Mehmet Aurelio. Kalecinin zamanlaması ve hızla öne çıkıp topu alması büyük bir tehlikeyi önlüyor. Kalecilerin özellikle bu tip pozisyonlarda sezgilerinin çok kuvvetli olması gerekiyor sevgili seyirciler. Son anda savunma girdi araya, tehlikeyi söndürdüler. Semih Şentürk. Emre topa dans ettirebilen bir yetenek, şimdi içeri bakıyor. Ve savunma atağı karşılıyor. Pozisyonda başarılı defans, tehlike şimdilik geçti diyebiliriz. Riskli bölge, atak büyüyor. Pası isabetli. Tekrar aldı pası. Ponce. Ve Fuentes. Emre. Atılmayacak yerden attı şutu. Kaleci takımına güven veriyor. Çok soğukkanlı bir şekilde aldı topu. Baktı kaleye. Top da geçmiyor, adam da şu dakikalarda. Hakan Balta. Gökhan Zan. Sessiz, sakin, derinden geliyorlar. Bu hazırlık pasları golün sinyalini veriyor belki de. İyi orta gol getirir. Dokunsa gol olur. Oo, kritik müdahale savunmadan ve korner. Bu arada bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Ön direğe attı. Oralardan sert vurur. Taç. Şimdi orta pozisyonu. Ve yaptı ortayı. Artık maçta son 15 dakikanın içindeyiz. Çok kritik bir zaman dilimi. Savunmayı geçemediler.
Ponce ve Fuentes. Aşırtma bir pas ileriye. Erding aldı pası ve geri verdi hemen. Havadan çok şık bir pas ileriye. Şimdi orta pozisyonu. Vidal. Erding. Tek topları çok hızlı kullanan bir takım kısa sürede rakip alana geldiler. Gökhan Gönül. Karşılaşmada son 5 dakika iki takım arasında sadece bir gollük bir fark var. Tansiyon, stres, gerilim iki takımda da had safhada. Arda Turan. Son saniyeler artık. Topla şimdi buluştu. Savunma kademede başarılı. Defans duvar gibi çıktı önüne ve atağı kesti. İşte düdük geldi ve 90 dakikalık mücadele burada noktalanıyor. Bu zaferle birlikte gruptan çıkmayı başardılar. Artık çeyrek final, yarı final ve büyük final maçları için büyük umutlar taşıyorlar. Ben Hasan Mustan, hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.